Yusuf Hoca'nın kariyeri devam ediyor. Biliyorsunuz ki son bölümde bu takıma doğru hoca olmadığımı söylemişlerdi ama bu bölüm onları susturma zamanı. Evet abi, önceki maçları unutup bu maça odaklanma zamanı.
Mücadelesi izleyeceğiz. Ben spikeriniz Özkan Öztürk, meslektaşım Ertem Şener'de çok kıymetli yorumlarıyla aramızda olacak.
Haydi çocuklar. Benim yanlış hoca olmadığımı, beni buradan göndertmeyin bakın. Daha biz burada Şampiyonlar Ligi'ni kazanacağız.
Bugünkü hücum mücadele.
Çok iyi. Ruiz çok güzel gördün oğlum yukarıyı Palmer.
Şimdi çizgiye
Palmer aç ortanı. Ali bitir onu.
kafayı vurdu fakat
Biz fırsat değerlendiremeyince abi adamlar ilk buldu pozisyonu attı ve 1-0 geriye düştük. Abi çok kolay kaçıyor aralara ya. Yani bu kadar kolay goller yemeyelim. Gözünüzü seveyim ya. Aman abi kontra yemeyelim, kontra yemeyelim. Bak kontra yemeyelim, kontra yemeyelim. Orilieli. Sakin. Smith sen de abi. Smith sen de, Smith sen de. Arkaya çok güzel bir orta geldi.
Ceza sahasına ortaladı.
Benim dedem.
Faul.
Ne oldu hocam?
Serbest vuruşla oyun tekrar başlayacak.
Abi neyin faulü Allah için ya. Neyse abi tamam, biz de sakin.
Sinirli topu ceza sahasına doğru ortaladı.
Biz de Ali aferin. Şimdi çıktık Marcel Ruiz. Marcel Ruiz yürü. Marcel Ruiz çok açtın ama devam. Evet çok güzel pas.
İnce bir pas gönderiyor.
Furuk yürü.
Tehlikeli olabilir.
Furuk yürü. Furuk yürü.
Arkada topla buluştu ve tehlike yaratmak istiyor.
Furuk yürü. Furuk. Vur Furuk. İşte bu kadar. İşte bu kadar. Çok iyisin Furuk. Aferin oğlum sana be. Smith bizde abi o top. Aferin Smith. Şimdi Marcel Ruiz. Verdim pasını Furuk. Furuk sakin. Furuk gör Ali'yi. Ali gör şimdi Marcel Ruiz'i.
Şimdi ileri çıkıyorlar ve büyük pozisyon bulmaya çalışacaklar.
Marcel Ruiz. Marcel Ruiz yürü. Yürü. Bas abi topa. Marcel Ruiz sen de abi. Sen geçersin oradan. Tamam geçemedin. Ver şimdi.
Bu pasta tehlike yaratabilir.
Cirino. Cirino. Cirino ver pasını Liddle'a. Liddle sakin. Liddle'ım sakin. Liddle sakin. Evet Cirino'ya tekrardan. Çok güzel pas.
İleride müthiş bir oyun diyorlar.
Gör şimdi Marcel Ruiz'i. Marcel Ruiz mükemmel döndün. Marcel Ruiz bitir bunu. Marcel Ruiz.
Kaleci bu topu uçarak kurtarıyor.
Bot. Ardından bizi öne geçecek golü bulsak da abi o hakem offside verdi. Arkalarız. Biz de. Cirino bizde oğlum. Aferin şimdi Mekleri. Verdim pasını. Furuk. Furuk oynadın Liddle'a. Liddle yürü. Liddle yürü. Liddle yürü.
Boşa çıkan takım arkadaşları var.
Liddle yürü. Çık offside'dan. Çık çıktın abi. Smith yürü. Smith yürü.
Bu pas etkili olabilir.
Smith sakin. Smith sakin. Smith sakin. Boşluk ara. Boşluk ara. Boşluk ara. Aferin. Gördün şurada Furuk'u. Furuk sen de Ruiz'e ver. Marcel Ruiz sakin. Oyna abi. Cirino bas topa. Bir daha. Evet. Evet. Çok iyi. Marcel Ruiz. İşte bu. Marcel Ruiz attı. Gillingham 1-0'dan 2-1 geri dönüş yapıyor. İşte bu. Harikasınız çocuklar. Ben biliyordum lan bu takıma uygun teknik direktör olduğumu. Son dakikalarda ne kadar tehlikeli bir pozisyon bulsalar da abi başarısız oluyorlar ve maçı 2-1 kazanıyoruz. Ardından abi yaşadığımız kaleci sorununu çözmek için 17 yaşında bir Sandoval diye kaleci buluyorum. Görüşmeye çağırıyorum hemen ve prensipte anlaşıyoruz abi. Yeni transferimiz hayırlı uğurlu olsun. Ve evet abi yeni kalecimiz Gillingham FC'ye hayırlı uğurlu olsun. 1.88 boyunda 17 yaşında genç potansiyelli bir kaleci aldım abi. Ve abi bu sırada EFL Cup'ta Sunderland'le eşleşmişiz. Bizim kendi takımımızı değerlendirmemiz açısından çok iyi bir maç olacak işte burada taktikleri veriyorum abi. Haydi çocuklar ben size güveniyorum. Tabi abi adamlar Premier Lig ekiplerinden biri olunca dakika 12'de bizi 1-0 geriye düşürüyorlar ama vazgeçmek yok abi, ben takımıma güveniyorum. Devam edelim. Ve abi adamlar Premier Lig ekibi olacağı için direkt ikinci golü de atıyorlar ve bizi EFL Cup'tan eliyorlar.
Tabii ki ooo.
Sağlık olsun. Tabi abi sağ bekimiz de zayıf olunca iyice ben de artık yeni bir sağ bek almak istiyorum. Ve Reyes diye birini buluyorum abi. Burada hemen maaş teklif ediyorum. Adamlarla maaşta anlaşıyoruz ve kulübümüze hayırlı olsun.
Evet abi işte yeni sağ bekimiz takımımızın tesislerine giriş yaptı. Herkesle selamlaşıyor. Sağlık kontrolünden geçiyor. Evet abi bakalım kaç overall'sın? 75 overall. Çok iyisin oğlum. Yeni maçımızda direkt 11'sin kardeşim. Maç başlıyor. Oldham Athletic'e karşı oynuyoruz. Haydi bakalım başarılar çocuklar. Mağlubiyeti unutuyoruz abi. Geçen maçki mağlubiyeti unutup önümüzdeki maçlara bakıyoruz. Abo kaçırma abi. Kaçırma abi. Morris'e dikkat. Morris'e dikkat. Smith aferin Smith benim bel kemiğim Smith. Furuk'la çıktık şimdi. Furuk ver pasını. Aferin Palmer. Palmer sakin. Palmer sakin. Gör şimdi Ali'yi. Evet. Müthiş top. Ali kaptırma. Ali gittin. Ali gittin. Ali çok çok kötüsün be oğlum be. Little aferin sana. Palmer yürü. Palmer yürü. Palmer yürü sakin. Aa Palmer çok yorgunsun. Neyse tamam Ruiz'e verdik. Ruiz de çok yorgun. Abi takım bitik. Neyse tamam Little. Little sakin. Little sakin. Paslaşa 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 paslaşa. Çok iyi Furuk. Furuk gir içeri. Furuk aç ortanı. Ali vur kafanı oğlum. Ali nereye vurdun? Neyse son Furuk. Marcel Ruiz. Marcel Ruiz attı. Sonunda geliyor gol. Maçı biz oynadık ama Marcel Ruiz 40. dakikada atmayı tercih etti. Olsun abi diyoruz. Haydi böyle devam edelim. Devamı gelir. Veya 1-0'a geçtikten ikinci yarının 10 dakika sonrasında Oldham Athletic bir penaltı vuruşu kazanıyor. Hadi oğlum. Hadi benim kalecim. Hadi Sandoval. Hadi Sandoval. Hadi Sandoval. Hadi Sandoval. Attı ya. Conlon. Conlon geliyor abi. Fondop. Fondop. Marcel Ruiz. Bizde abi. Marcel Ruiz geçirmesin. Ogi sen geçirme bari. Melon dikkat. Ya abi şöyle goller yiyoruz ya. Vallahi sinirleniyorum ya. Yani çok basit ya. Maçı biz oynuyoruz adamlar. İki kez geldi attı golü ya. Bu kadar basit olmamalı bu iş ya. Neyse tamam sakinim. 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 Ali yeter ama artık be. Dünyaları yedim be. Smith bize. Smith bize. Smith aferin. Mekkileri sakin. Mekkileri sakin. Verdin pasını Palmer'a. Palmer aşağıda Marcel Ruiz var. Marcel Ruiz gör oğlum. Çok iyi top. Smith at bunu. Smith at bunu. Smith. Al topu al topu al topu al topu al. Topu al oğlum topu al. Aferin. Hadi çocuklar bu maçı alırız biz ya. Bunlar da bir şey yok ya. Alırız dedim bakmayın abi yine 2-2 berabere kaldık. Ve Ali'nin performansından hiç memnun olmadığım için serbestlerde German Berterme diye bir adam buldum abi. Hemen teklifimi götürdüm adama. Bir yıllık anlaştık adamla, bakalım haydi hayırlı olsun. Evet abi adamımız 77 overall. İşte bu kadar abi. Direkt Ali'nin yerine koyuyorum. Direkt abi. Ali yeter oğlum, sen bize çok şeyler yaşattın. Seni şuraya artık yedeklere alalım. Evet abi Vertu Trophy diye bir kupaya çıkıyoruz şimdi. Kadromuz böyle. Hala kadromuz yorgun her zamanki gibi. Zaten ne zaman güzel oldu anlamadım. Neyse abi hadi bakalım başlayalım. Ve abi maç başlar başlamaz Verte ilk siftahını yapıyor ve mükemmel bir gol atıyor gerçekten ve bir de taraftara kalp yapıyor abi. Tam bir aşk adamı. Bu taraftarın bu seneki aşkı sensin oğlum. Ardından abi ben bir taneyle yetirmem diyor ve Reis'in pasına mükemmel bir dönüş yaparak abi tek de bitiriyor ve maçı 2-0 yapıyor abi. Mükemmel bir forvet aldık ya, mükemmel. Ben de abi sonunda iyi bir forvetim oldu diye seviniyorum. Ali de arkada oturuyor. Lins dikkat edelim. Hayır girmesin içeri, girmesin içeri. Aman kale. Tamam abi hiç bozmuyoruz. Hiç bozmuyoruz. Hiç bozmuyoruz. Mekkileri sakin. Mekkileri bak kaçtı adam. Bert'e kaçtı. Bert'e indirirsin lan. Bert'e bizde. Bert'e. Bert'e ne yaptın Bert'e?
Evet aferin Clark abi. Palmer oyna şimdi Ruiz'e. Furuk yürü. Furuk Berte'ye. Tamam sakin Berte. Sakinsin Berte. Sakinsin Berte. Sakinsin Berte. Oyna şimdi aşağı. Reyes. Tamam. Marcel Ruiz sakin çek. Tamam Reyes bir daha. Bir daha Reyes. Bir Reyes. Reyes ortaya. Reyes ortaya oğlum. Reyes ortaya oğlum. Reyes ortaya, oraya değil. Neyse tamam, hiç sıkıntı yok. Hiç sıkıntı yok. Hiç sıkıntı yok. Offside var. Tamam. Biz de biz de biz de abi. Biz de biz de. Çok rahatız. Çok rahatız. Çok rahatız. Çok rahatız. Clark orada. Clark orada. Clark orada. Masterson. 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 Ne yapma oğlum Masterson. Dikkat Leonardo. Offside yok mu hocam? Biz de Reyes. Biz de Reyes. Aferin Reyes. Marcel Ruiz sakin. Marcel Ruiz sakin. Oynadan ortaya. Tamam Furuk. Furuk sen de çok iyisin Furuk. Little. Little verdin abi Palmer'a. Palmer Berte'ye. Berte'ye Palmer o ne abi? Palmer o ne? Baskı abi, baskı abi. Evet Palmer. Palmer sakin. Tamam Berte. Berte. Berte ne yaptın? Berte. Tamam abi şu an kendi yarı sahalarına paslaşıyorlar ve bir hata geldi. Bir hata geldi. Berte sakin. Berte sakin. Berte sakinsin. Berte sakinsin. Berte yürüdüm. Berte yürüdüm. Berte yürüdüm. Berte yürüdüm. Berte yürüdüm. Berte bas. Berte sakin şimdi. Tamam bir daha. Çek şuraya. Hayır ya almadı. Tamam bas ya, bas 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 bas. Tamam bitti maç zaten. Ve bu maçı 2-1'lik güzel bir skorla kazanıyoruz. Abi bir şey fark ediyorum. Takımın yarısı milli araya gitmiş abi. Berteme yok, Furuk yok, Ruiz yok, kimse yok abi. Maalesef ki bu maça rotasyonlarla çıkmak zorunda kalıyoruz. Tabii milli araya oyuncularımızı gönderdik. Bu maç tamamen bir rotasyon maçı olarak oynayacağız. Çocuklar ben size güveniyorum. Ne olursunuz beni yüzüstü bırakmayın. Abi Ali yine forvette ya. Berte de milli takımda. Herkes milli takımda abi. Dikkat edelim. Ali, Ali. İşte Berte bunları atıyor. Aferin oğlum. Skiper yürü. Skiper yürü. Smith çık oradan. Smith'i gör şimdi. Smith vur oğlum. Smith. Çok erken bir gol. Aferin oğlum sana be. Rotasyon motasyon diyor ama ben buradayım diyor Smith. Ben buradaysam sıkıntı yok diyor. Palmer indir. Abi ya yanlış indirdin, yapma. Bravo Smith. Little yürü. Little yürü. Little oyna şimdi. Ali, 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 Ali. Ali gör şimdi Palmer'ı. Çok iyisin. Ali yürü. Ali yürü. Ali yürü. Aç bakayım Palmer ortanı. Ali indir lan. Ali aferin. Smith vur oğlum. Offside. Williams çok iyisin oğlum. Smith yürü. Smith verdim pasını Ali'ye. Ali yürü. Bak Smith gidiyor. Smith gidiyor. Aferin oğlum. Bak şurayı bir gör Little'ı. Little vur lan kafayı. Little, Little, Little yediler Little'ı. Ali geç içeri. Ali geç içeri. Ali orta. Ali. Ya abi kafana tüküreyim Ali ya. Abi bu Ali beni çıldırtacak. Ve abi Ali atamayınca rakip takım atıyor tabii ki de 1-1. Tamam şimdi McCleary sakin. McCleary gör bakayım Ali'yi. Ali bas. Ali bas. Ali hadi be oğlum be. Azıcık koş be Ali. Azıcık koş be. Oyna şimdi tamam Smith. Smith bak Skiper kaçtı. Skiper kaçtı. Çok iyi. Bu spikeri beğendim. Skiper. Aç ortanı. Ali vur bakayım kafana artık. Ali artık bir zıpla bir şey yap be oğlum yeter ya. Ve abi artık zirve. Ali'nin sadece şu pozisyonda kaçırdığı %100'lük gol fırsatını izlemenizi istiyorum. Sadece izleyin. Adam. Smith yürü. Smith yürü. Smith yürü. Smith. Aç bakayım içeri ortanı. Ali bitir artık bunu. Ali bitir artık bunu. Ali ne yapıyorsun Ali? Evet abi haklısınız. Çıldırmamak elde değil. Görüyorsunuz orada nasıl çıldırıyorum.
Şöyle bir gördük mü? Görmedik. Clark dikkat Clark. Aferin Clark. Tamam sakin Reyes. Reyes yürü. Reyes yürü bindir çizgen. Reyes yürü, seni tutamazlar Reyes. Reyes sakin. Reyes sakinsin. Reyes sakinsin. Williams var ortada. Tamam. Williams sen de bas abi. Oyunu şimdi. Skiper sakin. Skiper oynuyor Ali'ye. Ali tek pas. Aferin. Smith bitir bunu oğlum. Smith. İşte bu kadar be abi ya. Bu kadar ya. Tiki taka ya. Ali de sağ olsun asist yaptı ya. Zahmet oldu Ali. İşte böyle seviniyorum ben. Artık yeter. Kaç dakikadır bu anı bekliyorum. Skiper'e. Skiper. Sen de Smith'e. Smith Ali'ye. Ali at artık bunu oğlum. Ali! Sonunda çıldırta çıldırta da olsa. Beni ne kadar çıldırtsa da bu maçta Ali yine attı golünü be abi. Ali aferin oğlum. Ve kanser olduğumuz maçı 3-1 kazanıyoruz. Evet. İçerideyiz abi. Sakin. Oyuncularımız milli aradan döndü. Ali gibi bir derdimiz de yok. Berte, Furuk abi hepinizi çok özledim. Haydi çocuklar. Smith bize. Smith sakiniz. Smith sakiniz. Aferin oğlum. Little yürü. Little oyna bakayım şimdi Reyes'e. Reyes sakin. Orta bomboş. Bak Marcel Ruiz orada. Marcel Ruiz sakin. Marcel Ruiz oynadı Smith'e. Smith gidiyor. Smith gidiyor. Smith gidiyor. Smith oynadı abi. Berte'ye. <laughs> Adam kendi kalesine attı. Kendi kalesine attı. Smith seviniyor. Herkes seviniyor. Bravo çocuklar size be. Evet abi gördüğünüz gibi ilk dakikalarda mükemmel bir gol buluyoruz ve 1-0 öndeyiz. Oo, Traore'ye dikkat. Traore'ye dikkat. Aferin Ogi sana ama dikkat edelim. Jatta'da kaldı top çünkü. Clark karşısındasın. Clark karşısındasın. Clark karşısındasın. Aman dikkat edelim. Bak adamlar geliyor. Clark yine karşısındasın. Clark vücudunu koydu adam. Kotter'e dikkat. Kotter'e dikkat. Abi üstüne çık, üstüne çık, üstüne çık. Aman abi dikkat, karşı karşı kaldı. Bravo kale. Hızlı bak, hızlı. Bak Smith aşağıda olmuş. Smith aşağıda olmuş. Smith. Arkanda oğlum adam. Smith. Aferin Smith. Bak Bert'e kaçıyor. Bert'e kaçıyor. Bert'e kaçıyor. Bert'e kaçıyor. Smith kaptırma be abi. Hatta Clark. Aferin Clark. Kaptırma orada Clark be. Clark orada kaptırma be. Offside yok mu hocam? Offside yok mu hocam? Clark ne yapıyorsun? Clark aferin Clark. Rahatlanmamız kısa sürüyor abi. Kornerden mükemmel bir gol yiyoruz. Şimdi çok güzel bıraktık Smith. Smith oyna Berte'ye. Berte. Berte vur oğlum. Berte. Benim süperstarım Berte. Mükemmel bir gol atıyor yine. Dikkat edelim. Dikkat edelim. Hattaya dikkat. Hattaya dikkat. Sıkıştır abi orada. 3 kişiyiz abi orada. Kapamazsak büyük tehlike. Kapamazsak büyük tehlike. Sandoval aferin oğlum. Bak yukarı bomboş. Yukarı bomboş. Aferin sana. Smith yürü. Smith yürü. Smith sakin. Smith sakin. Oynadı şimdi. Tamam Marcel Ruiz sakiniz. Marcel Ruiz sakiniz. Marcel Ruiz sakiniz. Bekle kaçmasın Smith'in. Evet. Çok iyi pas oğlum. Smith sokul içeri. Smith sokul içeri. Bak Berte var. Berte çek dışarı. Berte vur oğlum plaseni. Aa vuramadı. Tamam olmadı olmadı. Mamını mamını mikrofon şov. Çok iyi. Çok iyi Marcel. Marcel Ruiz. Marcel Ruiz oynadın oğlum. Tamam Furuk. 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 Furuk sakin. Furuk kaptırma be abi ya. Yeter artık Furuk. Kaçıncı kaptırma bu ya. Sandoval. Sandoval bırak topu. Tamam. Sandoval iyisin. Sandoval iyisin. Sandoval iyisin. Ogi.
Reyes. Furuk. Marcel Ruiz'miş. Tamam. Marcel Ruiz. Kaptırma Marcel Ruiz çıkarken artık. Yeter be abi. Dikkat edelim. Dikkat edelim. Dikkat edelim. Open. Bak aman geliyor Palmer. Abi aşağıya. Dikkat dikkat. Clark Clark kayın abi. Gerçek. Foul yapın. Bir şey yapın kale. Aferin kale sana. Bak Palmer aşağıda. Palmer aşağıda. Palmer aşağıda. Palmer indirdin oğlum Furuk'a. Furuk. Furuk sakin. Furuk gör Berte'yi. Abi ya Berte sen de çok geride kaldın be. Veya bir dakika 90'ı gösterdiğinde çok kötü bir şey oldu. Belki de benim fişimi çekecek bir şey yaşandı abi. Son dakika Clark'ın kaymasıyla penaltı oldu. Sandoval hadi oğlum. Sandoval hadi oğlum. Sandoval tutarsın oğlum. Sandoval tutarsın oğlum. Sandoval kaçırdı. <laughs> Son dakika penaltı kaçırdı. Son dakika penaltı kaçırdı. Ogi sakin. Reyes oyna şimdi ortaya. Little sakin. Little çok güzel. Furuk golle bitsin be. Golle bitsin be abi. Aşağıya Palmer'a çok iyi top. Palmer sakin. Palmer sakin oyna Little'a. Little ve maç bitti. Ve maç bitti. Gillingham çok güzel bir 3 puan alıyor abi. Ve abi bu takım için doğru hoca olduğumu bir kez daha gösterdim ve taraftarın baskısının üzerinden kalktığını hissettim resmen. Gelecek bölümlerde daha da iyi şeyler yapacağız. Kendinize iyi bakın, görüşürüz.